Çok uzatmasınlar bence. Bir an önce düğünü yapsınlar. Siz ne düşünüyorsunuz Adnan Bey?
Ben bir şey düşünemiyorum şimdi. Her şey öyle çabuk gelişti ki. Bakalım, biraz böyle devam etsinler.
Birbirlerini tanısınlar diyorsanız hangi çift birbirlerini onlardan iyi tanıyor ki?
Onların bileceği şeydir. Kararı onlar verecek.
Beni şimdiden yılın düğününün heyecanı sardı.
Kıyafetini düşünmeye başladım bile, değil mi?
Aynen. <laughs> Bihter, telefonu.
Peyker arıyor. Alo.
Bihter neredesiniz?
Yoldayız siz.
Geldik. Gelir gelmez de uğursuz Hilmi Önal çıktı karşımıza. Sinirler gergin. Hadi çabuk gelin, bekliyoruz.
Tamam, birazdan oradayız.
Ne diyor?
İmdat yetişin diyor. Hilmi Önal şova başladı herhalde.
Pislik. Herkesten önce gitmiş değil mi?
Çok rica ediyorum, hiçbirimiz muhatap olmasın bu gece.
Merak etmeyin. Bu gece mutluluğumuzu hiç kimse gölgeleyemeyecek. Bihter, niye Peyker'e söylemedin haberi?
Gençler kendileri söylemek ister diye. Gece onların. Sürprizi de onlar yapsınlar.
Eh, çok doğru canım.
Gerçekten beğendin mi?
Hem de nasıl? Parmağımda senin yüzüğünü taşıdığıma inanamıyorum. Gerçek mi diye bakıyorum.
İmitasyon.
<laughs> Firdevs Hanım'ın başlattığı oyun nereye kadar geldi?
Nihal bu oyun değil.
İlk ne zaman başladı peki? Yani ilk ne zaman anladın bana olan hislerini?
Hmm. Bilmem.
Benimle evlenmeye birdenbire karar vermedin herhalde. Yani önce sevdiğini anlar insan, sonra emin olmak ister falan. İlk ne zaman beni düşünmeye başladın?
Yani sen hep hayatımdaydın. Bilemiyorum ki yani bizim için... Bizim için ilk diye bir şey yok. Ee, sen de ne zaman başladıysa bende de o zaman başladı galiba.
<laughs>
<laughs>
Londra zirvesinde yaptığınız konuşma çok etkileyiciydi.
Teşekkür ederim.
Çok isabetli saptamalardı. Yüzde yüz katılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, geldiler sonunda.
İzninizle. Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
İyi akşamlar.
Yine şahanesiniz bu akşam. Gözlerimi sizden alamayacağım.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geciktik biraz. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Şeref verdiniz. Buyurun.
Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Dostlarımla birlikteyim. Güzellikler etrafımda ondandır.
Bihterler geldi.
Merhaba.
Hoş Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba canım. Adnancığım geç kaldınız, merak ettim.
Ee, evde önemli bir olayı kutladık da geç çıktık.
Hayrola?
Hayır, hayır. Alana sen söylemek istersin herhalde.
Ah, ah, İnanamıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
İyi akşamlar. Merhaba.
Çok sevindim. Tebrik ederim. <laughs> Canım.
Behlül Nihal'e evlenme teklif etti.
Aa, çok sevindim. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Adnancığım ne mutlu. İkisinin birden mürvetini görüyoruz.
İzninizle.
Rica ederiz, ne demek.
Ee, davetiniz bizim için çok mutlu, büyük bir olaya sahne oluyor bu akşam. Behlül'le Nihal nişanlandılar.
Ya öyle mi? O zaman hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizi de tebrik ederim Adnan Bey.
Teşekkür ederim.
Nihal nerede kaldın? Patladım sıkıntıdan.
Geliyorum, dur. İzninizle sana bir şey göstereceğim.
Gençlik işte. Rüya gibi değil mi? Ne güzel.
Şimdi yılın düğününe hazırlanacağız hepimiz.
Nişanlandık bak.
Aa!
Ne oldu?
Elin öğrendi.
İnanmıyorum.
Sus ya.
Hilmi Bey o eve çok ümit bağlamıştı. Bir şey çıkacak oradan diyordu. Elimiz boş döndük diye bütün hırsını benden aldı. Sebepli sebepsiz fırça yedim durdum ya.
Dur bakalım, o eve hemen silip atma. Çıkacak oradan bak bir şey.
Bu eski şoförün durumu ne alemde? Dönecek mi eve?
Şimdilik zor görünüyor bakalım. Ne kadar geç gelirse o kadar iyi. Hatta hiç gelmese çok daha iyi.
Tabii. Keyfin kaçacak değil mi? Rahatsın tabii. Oh! Yan gelip yatıyorsun. Eskisi gibi haber verdiğin de yok.
Olanı söylüyoruz oğlum.
Hı.